Başarılı olabilirim. Ben kendimi tarif ederken dün özellikle söyledim. Bugün bir daha söyleyeyim. Belki bu vesileyle başkaları da duymuş olur. Ben bu Kur'an'a otuz yıldır, otuz beş yıldır bağıra bağıra, hani avazım çıktığı kadar, sesim, nefesim tükenene kadar böyle bağırdım ki Kur'an okuyun, anlayarak okuyun. Kur'an okuyun, anlayarak okuyun. Bu millet zannediyor ki bu kitap kitaplardan herhangi biridir. Yani bir sürü kitap var, bir tane de bu var. Ya vallahi öyle değil ya. Bu o kitap değil ya. Bu bir kitap, bir. Bir kitap bu. Geri kalan bütün kitaplar bunu anlamak içindir. Eğer doğru yazılmışlarsa. Hazreti Peygamber bu kitabı diğer kitaplarla, diğer sözlerle mukayese ederken diyor ki, demiş ki Efendimiz Aleyhisselam, Fadlu kelamillahi ala gayrihi ke fadlillahi ala halkihi. Allah'ın bu kelamının diğer sözlere olan üstünlüğü Allah'ın mahlukata olan üstünlüğü gibidir. Allah yarattığı şeylerden ne kadar üstün ve yüce ise onun kelamı da her tür sözden o kadar yücedir. Onun için Tevbe suresinde buyuruyor ki ve kelimetullahi hiyel ulya. Allah'ın kelimesidir asıl yüce olan. Yüce olan en yüce söz en yücenin sözüdür. O da Rabbimizin kelamı Kur'an-ı Kerim'dir. Belki sırf bunun içindir ki Hazreti Peygamber Kur'an'ı anlattığı bir hadisinde buyuruyor ki ve men ibtega el huda fi gayrihi adallahullahu. Kim hidayeti, rehberliği Kur'an'ın dışında bir yerde ararsa Allah onu saptırır.